Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere portakallı kurabiye tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede güzel ve lezzetli oldu. Özellikle üzerine sürdüğümüz kahve karışımı muhteşem bir aroma verdi. Sizleri bekletmeden tarifime geçiyorum. Bismillah diyerek tarifimize başladım. Tabağımın içerisine iki adet yumurta aldım. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Ve bir su bardağı şeker ve bir su bardağı sıvı yağ, çeyrek bardak portakal suyu taze sıkılmış. Sıvı malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Özellikle sıvı yağla yapılan kurabiyeleri e, çok güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Önemli bir detaydır, lütfen atlamayalım. Bu kıvama geldikten sonra çırpmaya bırakalım. Rengi biraz daha açılıyor. Sonrasında hemen rendelediğim portakal kabuğunu ilavesini ediyorum. Ee, büyük boyut bir portakal kullandım ama beyaz e, tarafını rendelemeyin lütfen. Ve bir paket vanilya ilavesi yaptım. Ve toplamda e, üç artı üç yemek kaşığı un kullanıyorum. Bu miktar sizlerde mutlaka değişiklik gösterebilir. Onun için azar azar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve bir paket kabartma tozu kullanıyorum. Malzemelerimi öncelikle bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu kurabiye inanılmaz derecede güzel oluyor. Çayın, kahvenin yanında beş dakika karıştırıp fırına verebileceğiniz bir kurabiyedir. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Spatulamı temizledikten sonra elimle e, toparlamaya çalışıyorum. Çok aşırı fazla yormamıza gerek yok zaten. Sadece hamurumuzu toparlamamız yeterli. Bakın sizlere de kıvamını göstereyim. Güzel, yumuşak bir hamur elde ettim. Sert yapmayın lütfen. Hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum ve kurabiyelerimin şeklini vermeye başlıyorum. Normal klasik bir şekil verdim, yuvarladım ve tepsime koydum. Hepsi bu kadar. Bu arada eğer videolarımı beğeniyorsanız beğeni vermeyi ve küçük dahi olursa bir yorum bırakırsanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepsini aynı e, avucumun içerisinde yuvarlayarak şekillerini verdim. Ve tepsime dizdim. Toplamda yirmi adet kurabiye elde ettim. Ayırdığım yumurtanın sarısına yarım yemek kaşığı yoğurt ilave ettim ve yarım çay kaşığı Türk kahvesi ilavesini e, yaptıktan sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Dilerseniz yoğurdun yerine süt de kullanabilirsiniz.
İnanılmaz güzel aroma veriyor. Mutlaka deneyin diyorum. Bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Sonrasında bir fırça, e, pardon, bir çatal yardımıyla şekillerini veriyorum. Ve fırına göndereceğim. E, yüz seksen derecede pişirdim. Yaklaşık yirmi dakikada piştiler. Kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Fırından fırına mutlaka değişiklik gösterebiliyor. Ve sizler için hemen servis tabağıma aldım. Sizlere de dokusunu göstereyim. Gerçekten bütün ev portakal kokusu kokuyordu. Muhteşem bir lezzeti var. Deneyin diyorum. Hiç pişman olmayacaksınız. Üstelik katı yağ bile kullanmadan evdeki malzemelerle yaptık. Çok da güzel bir sonuç ortaya çıktı. Kanalımda daha önceden normal sıvı yağla kurabiye yapmıştım. Yaprak şeklinde. O da aşırı derecede lezzetli olmuştu. Link olarak aşağı kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde bakabilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.